Bazı başlangıçlar her şeyi değiştirir.
Efes Pilsen olarak sporda ne yapabiliriz diye.
İlkeli insanların oluşturduğu bir organizasyon.
Türk gencine sporu sevdirmek açısından.
Tuncay Özilhan basketbol takımı kurma fikrini anlattı. Yeni kurulan kulübün renklerini lacivert beyaz olarak belirlediler.
Kadıköy Spor Kulübü'nü devraldık.
Efes Pilsen'in doğuşu için bir dönüm noktası olacak.
Yıl 1976 idi. Basketbol tarihine bir kilometre taşı eklendi. Adı Efes Pilsen'di. Ve onunla birlikte her şey değişti. Bir kulüp basketbolda geleceğin haritasını çizdi. Gurur ve azimle. Unutulmaz maçlarla efsaneleşen oyuncular benzersiz başarılara imza attı.
Tehlikesi ve basket. İtalyanlar şaşkın durum.
Bir ekol, bir öncü, bir aile. Türk basketbolunun ulusal ve uluslararası en büyük markası. Efes Pilsen, Avrupa Kupası kazanan ilk ve tek Türk takımı, Final Four'a kalan ilk Türk kulübü, Türk Basketbol Ligi'nde en çok şampiyon olan takım ve Türkiye'ye basketbolu sevdiren marka oldu.
Bir üçlük lazım Efes Pilsen'e. Barry Richard, Volkan Aydın, bomboş bir üçlük, bomboş bir üçlük, bomboş bir üçlük ve uzatmaya gidiyor.
Volkan Aydın müsait pozisyon. Bir üçlük şansımız daha Volkan.
3'e 2 gidiyoruz. Ufuk Sarıca ve basket.
Çok basket, basket, basket.
Basket, basket. Öyle bir şey daha önce görmemiştik. Olmasına 8 saniye blok geliyor. Ufuk Sarıca bir üçlük daha, bu da başarılı. Şu anda coştu. Şu anda coştu.
Son 2 saniye, son 1 saniye. Kupa bizim, kupa bizim, kupa bizim. 77 bizim, kupa bizim sevgili basketbol severler. Bir sayıyla Koraç Kupası'nı aldık.
Her şey değişebilir. Öz asla. Anadolu Efes, Türkiye'de basketbolun yeni adı.